Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar dileyeceğim ama pek de iyi bir akşam değil. Yine Borsa İstanbul'da sert bir satış baskısı var. yüzde üçün üzerinde bir geri çekilme. Bu gün içerisinde biraz daha fazlaydı. Şimdi tabii olanlardan birçoğunuzun haberi var. Jeopolitik gelişmeler ön planda. Başkan Erdoğan'ın bugün meclis açılışında açıklamaları çok sertti. Sıra Türkiye'ye geliyor, bunun hazırlığı yapılıyor dedi. Ve burada bir istihbarat bilgisine de bir sinyal verdi. E, MİT görevlilerinin Mossad ajanlarını ülke içerisinde kıstırdığı haber akışları var. Ortalık gergin arkadaşlar. Şimdi savaşa mı girdik, girmedik mi? Bunların tartışmaları da var. Şu an için zaten savaşın tam ortasındayız. Yani hedef, son durak Türkiye, bunu bilmeyen yok. Vaat edilmiş topraklar planlaması dahilinde İsrail tarafından bu böyle öngörülüyor ama buna geçit verilmeyecek tabii ki. Şimdi İran savaşa dahil olur mu olmaz mı dedik. İran füzeleri ateşledi biraz önce saat yirmi itibariyle, şu an yirmi yirmi iki saat. Ne oluyor ne bitiyor? yüz civarında bir füze ateşlendi. Bir balistik füze. Tabii bu balistik füzelerin başlıkları boş mu dolu mu bunu bilmiyoruz. Yani füzelerin tamamı neredeyse havada imha ediliyor. Planlı bir hareket gibi görünüyor. Yani halen İran'dan net bir şekilde bu savaşa bir dahil durumunu ben görmüyorum. Bu tamamen bir misilleme gibi. Eğer İsrail karşılık verirse tekrardan füzelerle karşılık vereceğiz dercesine sanki bir havai fişek fırlatır gibi füzeleri fırlatıyor. Şimdi arkadaşlar, Erdoğan'dan İsrail'e net uyarı. Lübnan'a kara harekatının sonuçları geçmişteki işgallere benzemez dedi. Hintler nasıl durdurulduysa Netanyahu da öyle durdurulacak dedi. E, ve Borsa İstanbul'da da devre kesiciler çalıştı. dokuz bin üç yüz elli bir puan bugün kapanış. Bir miktar daha aşağı yönlü geri çekilebilir mi? Öncesinde şu iki yüz günlük ortalamamıza bir bakalım. Burası çok kritik bir seviyeydi. Bugün itibariyle bölgenin altında hareket gelmiş mi? Hep birlikte inceleyelim. Şu çizgiyi tekrardan kalınlaştırayım, belirgin olsun. Bugün itibariyle bölgenin altında ilk gün kapanışı geldi. dokuz bin dört yüz kırk bir puan. Yarın itibariyle tepki hareketiyle birlikte bölgenin üzerine bir hareket görmez isek, kalıcılık görmez isek aşağı tarafta sekiz bin yedi yüzlere doğru geri çekilmeler takip edilebilir. Bu trend çok önemliydi. Daha önce de bölgenin altında tabii kapanışlar oldu. Örnekleri var. İşte iki bin yirmi bir yılının yedinci ayı, dördüncü ayı ve onuncu ayında bu gelişmeler oldu bu taraflarda ama son dönemde özellikle deprem etkisiyle birlikte burası test edilmişti. Hatta altına bir ufak iğnelenme de gelmişti o dönemde. Şimdi bunun bir benzerini burada gördük ve kapanış geldi. Dikkatli olacağız. Vadeli işlemlerin bugün açılış günüydü bir Ekim itibariyle. Burada da tabii marjinler patlatıldı ve marjinlerini yerine getirebilenler sıyırdı ama yarının ne olacağı da belirsiz. Şu anda viop hareketli, eksi de. İran'ın direkt olarak dahil olup olmadığını takip edeceğiz. Olay bu. Ben direkt olarak dahil olabileceğini düşünmüyorum ve İsrail'in de Lübnan'da çok öteye gidebileceğini düşünmüyorum. Ki resmi olarak bir devlete şu anda savaş açmış durumda. Hizbullah zaten devre dışı. Lübnan devletini resmen bir işgal durumu söz konusu olacak böyle bir durumda. Ee, dünya genelinde zaten büyük yankı uyandıracak, başta Türkiye olmak üzere ki Arap ülkeleri de zaten burada e, ses çıkartırlar diye düşünüyorum. Biraz sakin olacağız bu hafta. Çünkü çok ka- kaotik bir hafta. Son dönemde hatta en kaotik hafta bu hafta diyebilir bu zamana kadar. İşte son on on beş yılın en kaotik haftası bu hafta gibi duruyor. Bu hafta neyin ne olduğu zaten netleşecek. Gerçi bizim yüzde iki, yüzde üçler yeni piyasa normallerimiz ama bir türlü Borsa İstanbul'da şimdi ikinci çeyrek bilanço dönemi de bitti. Ee, üçüncü çeyrekte acaba tekrardan kötü bilançolar mı gelecek, gelmeyecek? Bunun da e, beklentileri var kısmi olarak. Kısmi olarak iyi gelecek bilanço beklentileri de var ama bu durum şu anda manipüle ediliyor. Ayrıca bu hafta ayın üçünde Perşembe günü enflasyon rakamları gelecek. Beklentinin altında daha iyimser bir enflasyon rakamı gelecek mi gelmeyecek mi? Şimdi bu gelişmeler doğrultusunda enflasyon e, beklentileri, fiyatlama tartışmaları da tabii gölgede kalıyor. O yüzden e, dikkatinizi dağıtmayın ve piyasalara odaklanın bence. E, evet, jeopolitik risk zaten devam ediyor. Biz de Orta Doğu'nun e, en uç kısmında olan bir ülkeyiz. Asya ile Avrupa arasındaki tek köprü ülkeyiz. Bunu unutmamak gerekiyor. Sakinliğimizi arkadaşlar devam ettireceğiz. Olay bu. Aslında güzel alım fırsatları, tabii böyle kaotik ortamlarda alım fırsat demek de sinirleri gerer. Bunun da farkındayım ama e, doğru konuşmak gerekirse buraları zaten takip edeceğiz yine çok iyi bölgelerde diye. Şimdi altına baktığımızda altın da bugün yüzde birin üzerinde pozitif. Altın aslında eğer jeopolitik gerginliği fiyatlayacak olsaydı, yani bu gelişmeyi tam anlamıyla fiyatlayacak olsaydı daha sert bir fiyatlama bekleyebilirdik altında. Direkt olarak iki bin yedi yüzlerin üzerine, hatta iki bin yedi yüz yirminin üzerine bir fiyatlama, e, gelmesi gerekirdi. Bu fiyatlama olmadı. Biraz daha böyle ılımlı, temkinli yükseliş görüyorum ben altında. O yüzden bu taraftan da aslında biraz, e, takip edebiliriz diye düşünüyorum.
Petrol tarafına baktığımızda orası yüzde beşin üzerinde. Artıda yetmiş beş doların üzerinde, yetmiş beş buçuk dolardayız şu anda. Altın zaten yön yukarı. Bunu bence tartışmaya gerek yok. Geri çekilmelerde hep sınırlı olduğunu takip ettik. yetmiş dolardan da petrol döndü. Buradan tam anlamıyla işte petrol yukarı aşırı sert fırlayacak diyebilir miyiz? Hayır. Şimdi bunun için ben size detayları paylaşmıştım tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Petrol değerlendirmelerini, altın değerlendirmelerini doğru orantıda zaten analiz edebilirseniz borsa tarafında da neyin ne olacağını az çok kestirebilirsiniz. Ben petrolde yetmiş doların altına hareket beklemediğimi dile getirmiştim. Aşağı yönlü açılan işlemlerin burada artık kapatılması gerektiğini de en son yetmiş sekiz seksen dolar seviyelerinde dile getirmiştim. Gayet normal bir şekilde şu an tepkisini veriyor ama bugünkü sert tepkinin sebebi tabii ki jeopolitik gerginlik. Kısa vadede bir seksen denemesini zorlayacak yetmiş sekiz buçuk yetmiş dokuz bandına dikkat edelim. Burada bir gapli bölge var. Kısa vadede çok hırslı olmamakla birlikte yetmiş beş nokta yirmi doların üzerindeki saatlik kapanışlarda yukarı doğru seksen doları zorlayabiliriz. Eğer kısa vadede fantazi arayan var ise takip edilebilir. Ben düşünmüyorum. E, bu tarz dönemlerde de bu tarz riskleri asla ve asla almam. Beni zaten yakinen tanıyorsunuz. Petrolde de yön yukarı arkadaşlar. Göstergeler yukarı doğru dönmeye başladı. Dipte bir pozitif uyumsuzluğumuz vardı. Bu şu anda devreye girmiş gibi duruyor. Gördüğünüz gibi düşen dipler, eşit dipler ve artık dip dördüncü noktada yukarı ateşledi ve bu destekten, yani ana destekten hareketlendi. Dikkatli olalım. Gidişat böyle. Yukarıda bu gerginliğin devam etmesiyle birlikte seksen üç dolara doğru hareketler takip edilecek. seksen üç doların üzerinde doksan dolar bandını takip edeceğiz. yetmiş ile doksan dolar arasında sert dalgalanma piyasaları yorar. Bunu da belirtelim. Benim beklentim yetmiş ile doksan dolar aralığında kademeli bir dalgalanma. Bölgesel bir savaş zaten netleşir ise, İran ve Türkiye direkt olarak başta İran bu savaşa dahil olur ise o zaman petrol doksan doların üzerinde iki yüz dolara doğru hareket edebilir. Bu detayı da unutmamakla birlikte, tedbiri elden bırakmamakla birlikte hırsımıza yenik düşmeyerek arkadaşlar piyasaları bu şekilde takip edeceğiz. Ama şu anda bir bölgesel savaş net bir şekilde henüz oluşmadı. Sakin olacağız. Özellikle borsa yatırımcısı tabii şu anda A B D tarafında özel durum odasında bir değerlendirme var. Bir açıklama bekleniyor.
Ee, oradan da pek bir şey çıkacağı zaten beklenmiyor. Kasım'da A B D seçimleri var. Yeni A B D Başkanı Ocak ayında göreve başlayacak. Mevcut başkanın ve e, vekilinin sözlerini zaten itimat edilmiyor. Piyasalarda çok güven duymuyor açıkçası. O yüzden bu süreç biraz daha Ocak ayına doğru böyle e, son bulacak gibi duruyor. Ekim ayı Kasım'a kadar bir düzeltme, bir dengelenme ayı olarak yine karşımızda duruyordu. Bunu da belirtmiştik. Hisse özelde de bugün üç e, tane yine önemli sektörün üç önemli kağıdını değerlendirdik. Akbank, Türk Hava Yolları, Koç Holding. Burada da zaten detayları paylaşmıştım. Önceki videolarda zaten buradaki sinyalleri sizlerle birlikte görerek bu analizi yapacağız demiştik. Çünkü endekste yön veren üç ana hacim bazında yüksek kağıt burası. Yabancı ağırlığı çok önemli. Bir miktar daha yarın itibariyle hareket olur mu derseniz, şimdi arkadaşlar tabii İran füzeleri ateşleyince doğal olarak beklenti acaba yarın da mı negatif açacağız, daha aşağılara sarkacağız mı? Buralarda panik işlemlerden spot piyasada uzak durmak gerekiyor. Olabildiğince ortalama düşürebilmek en doğrusu olur. Çünkü artık dibin dibine geldik. Yeni borsaya girecek, yeni alım yapacaklar için de bu suların biraz durulmasını beklemek. Piyasanın belli referans bölgeleri, özellikle iki yüz günlüğün üzerinde, dokuz bin dört yüzlerin üzerinde iki günlük kapanışları görmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü sakin olmanız adına ve birçoğunuz da çok da fazla tecrübeli değil yeni girenlerin. Oysa son iki üç haftadır bayağı bir çıkan küçük yatırımcı olduğu da söyleniliyor. Net rakamlar yine geldiğinde de yanıltmayacaktır. Durum bu şekilde. Ee, sakinliğimizi koruyacağız, soğukkanlı olacağız. Fırsatı değerlendirebilecek miyiz? Burası sizin kendi özelinizde bir durum. Ben kendi açımdan zaten ne yaptığımı söylüyorum tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Tabii siz benim söylediğime göre de hareket etmeyin. Hisse özellerde de hisse detaylarını en ince ayrıntısına kadar en basit haliyle paylaşıyorum. Bir bekleyelim, bir iki gün bir durumu görelim. Şu enflasyon rakamları bir açıklansın. E, bu jeopolitik gerginlikler, işte İsrail'in rahat durmaması, İran'ın havai fişek gösterileri, bunlar zaten oluyor. E, yeni bir şey değil. E, olay jeopolitik bir savaşı tetikleyecek mi? Yani o noktaya geldik mi, gelmedik mi? Jeopolitik savaş başladı diyemeyiz şu anda. Bunun için en net gösterge de petrolün doksan doların üzerine bir anda fiyatlaması olur. Bunu gördüğümüz anda evet, jeopolitik olarak bir savaş fiilen bölgede fiyatlanıyor.
diyebiliriz. Buradan da bir ipucu vermiş olayım. Borsa tarafında da bu hafta zaten tehlikeli bir haftaydı. Bunu biliyorduk. Vadeli işlemlerin kapanış ve açılış haftası aynı haftaya denk geldi. E, tehlikeli bir noktadayız. Jeopolitik gerginlikler alevlendi. İsrail karadan Lübnan'a girdi vesaire vesaire. Başkan Erdoğan açıklamaları tabii tuzu biber oldu ama Başkan Erdoğan açıklamaları çok yerinde açıklamalar. İşte açıklama yaptı, borsa geri çekildi gibisinden düşünmemek gerekiyor. Burada Erdoğan'ı savunduğum için ya da e, çok sevdiğim için bu açıklamayı yapmıyorum. Olması gerekeni zaten söylüyor ki net bir şekilde de hedefin Türkiye olduğunu zaten görebiliyoruz. O yüzden aklımızı başımıza alacağız. İçeride birlik ve bütünlüğümüzü koruyacağız vatandaş olarak, Türk milleti olarak. Bu çok önemli bir durum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.